Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlere Car Parking'de G G nasıl indirilir onu göstereceğim. Şimdi ilk olarak G G'yi indireceğiz ana sitesinden. Öyle rastgele bir siteden değil. Şu kendi sitesi, sonu net ile biten kendi sitesi. Telefonu biraz yavaş. Download this file, Array ve download. Alttaki bilgisayar içinde üsttekini indireceğiz. İndir. Şöyle yüklüyoruz. Şöyle yüklendi, bitti diyoruz. Gördüğünüz iki tane yüklendi. Şimdi ise benim de Telegram'dan zor, çok zor bir şekilde bulduğum, e, o klon uygulamasını indireceğiz. Dosyalar nerede? Şu şekilde uygulamalar. Şu Dual Space Lite A P K'yı yükleyeceğiz bu telefona. Play Store'dakini yüklemeyin, ondan olmuyor. Bu daha özel bir sürüm. Play Store, Play Store sürümüyle denerseniz, yani bunu Play Store'dan yüklerseniz, ee, Daemon hatası verecektir. O yüzden bu özel sürümü indireceğiz. Daha sonra buna giriyoruz. Devam. Tamam diyoruz. Varsayılan şu şekilde yükleniyor. Hiçbir şekilde atla demeyin. Yüklenmesini bekleyin. Ayarlar. Kaynaktan izin verin. Yükle. Böyle bir uyarı verecektik. Diğer ayrıntılar yine de yükleyin. Parmak izi. Gönderme. Tamam. Şimdi buradan çıkıyoruz ve iki tane yeni uygulamanın geldiğini görüyorsunuz. Bunları açmadan önce şu eski yükleme uygulamalarını siliyoruz. Zaten bir tanesini sildiğiniz zaman diğeri de otomatik olarak gidiyor. Bu ikinci yüklediklerine geliyorsunuz. Devam diyorsunuz. Buna tamam diyebilirsiniz. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Böyle bir menü gelecek. Burayı ellemeyeceksiniz. Çıkış. Daha sonra sonradan yüklediğimiz bu uygulamaya giriyoruz.
Telefon girerse tabii. Agree. İzin ver. Böyle bir menü karşılayacak. Play Store'da indirirseniz bu menüden bambaşka bir menü karşılıyor sizi. Bu özel sürüm olduğu için şöyle bir menü karşılıyor. Uygulama ekle diyoruz. Ekle diyoruz. Telefonu bekliyoruz. Evet. İlk önce şu G G'nin oluşturduğu şu random adla oluşturduğu uygulamayı seçiyoruz. Daha sonra Car Parking'i seçiyoruz. Ve klonla diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi klonladı. İlk önce şimdi G G'yi açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Daemon hatası vermedi bu uygulama sayesinde. Play Store'daki uygulamayı yükleseydiniz şu an Daemon hatası vermiş olurdu. Şimdi şöyle yeniden başlatıyoruz. Çünkü orada, e, yüzen pencereyi göstermesi için izin verdik. Şöyle yeniden açıyoruz. Başlat. Hepsi bu kadar. Şurada Game Guardian'ımız, Game Guardian açık. Şimdi Car Parking'e giriyoruz. Car Parking'e girmek bayağı bir uzun sürebilir. Telefon çok ağır çalışıyor çünkü. Evet, sonunda oy, oy, oyun, oy, e, konuşamadım. Oyuna girmeyi başardık. Başardık sayılır çünkü şu an kasmayı görüyorsunuz. Hemen zaten, zaten uygulama oluşturduğu zaman ana hesabınızla olmayacak. Çünkü yani yeni bir uygulama yüklemiş gibi girecek. İkinci bir uygulama olduğu için. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bildiğiniz sıfır uygulama. Şunu çekelim aşağı. Şimdi şu grafikleri düşürelim. Telefon ölüyor çünkü. Ayarlar menüsünü alırken kasar mı ya? Düşük. Düşüğü almıyor. Heh, aldı, tamam. İlerlemeyi kaydet diyoruz. Mesela şurada giriş yapın diyor. Ben hemen giriş yapayım şöyle. Evet, uzun uğraşlar sonucu giriş yaptık. Şimdi en basitinden bir Chrome yapalım arkadaşlar. Şimdi G G'yi açıyoruz. Menümüz karşıladı bizi. Şu bildirim panelini bir kapatalım. En üstte oyunumuz çıktı. Oyunumuzu seçtik. Şu an panelimiz açık. Şimdi parayı çoğaltacağız. Parayı çoğaltıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Para hilesini yapmak için, e, yine Telegram'dan başka bir tane script indirmemiz gerekiyor. Onu unutmuşum. Ben onu da indirdim şimdi Telegram'dan. Mecbur telefona ekstra olarak Telegram'ı da koydum. O yüzden biraz bekledim. Şimdi oyunumuza tekrardan giriyoruz. Şöyle arka plandan silmemiştim zaten. Şöyle girelim tekrardan. Evet.
Kendinde mi? Telefon kendinde, tamam. Şimdi hilemiz, hilemizi çalıştıralım ilk başta. Yine Game Guardian'a giriyoruz. Girerse tabi. Evet. Şurada ok işareti var. O script'i çalıştırmak için şu ok işaretini basacağız. Basamadım. Geri tuşuna bastım. Heh, bastık sonunda. Burada zaten çıkmıyor. O yüzden şu üç noktaya tıklıyorsunuz. Buradan şöyle biz, bizim indirdiğimiz dosya yani script zaten burada gözüküyor ilk başta yeşil olarak. Seçiyoruz. Hazır. Çalıştır. Şöyle tekrardan çalıştır diyelim. Telefon çok ağır çalışıyor. Gerçekten çok ağır. Of. <laughs> Telefon çöküyor ya. İlk, e, siz çalıştırırken ilk başta şöyle bir hata verebilir. Korkmayın, yeniden başlat deyin. Basabilirsem. İptal. Oyun çöktü ya. Biraz bekleyelim, kendine gelsin telefon. Evet, yine hata verdi. Yeniden başlat. Hata verdikçe yeniden başlat deyin arkadaşlar. Bir üç dört kez hata verebilir. Bende de aynısı olmuştu. Yeniden. Bu telefondan da kaynaklı olabilir. Telefonda çok yavaş ya. Mesela benim, benim on üç D'de üç kez hata vermişti. üç kez hatanın ardından da girmişti. Ve evet. Bu telefonda saymadım. üç, dört mü beş mi hata verdi bilmiyorum. En sonunda şöyle görmüş olduğunuz gibi hile menümüz çalıştı. Tamama basıyoruz. Şu an şu an menüyü aktif ediyor. Benim şu an on üç D'de bu bölümü geçmesi bir saniye sürüyor. Şu hıza bakar mısınız arkadaşlar? Telefon çok kötü ya. Şuraya bak. Abi benim şu an on üç D'de bir saniye sürmüyor la burası. Saliselik geçiyor. Ulan Reader. Heh, şükür. Görmüş olduğunuz gibi mod menümüz geldi. Şu bildirimi kapatalım. Şu para altın işte. Kaydıramıyorum. Kapandı öf. Tıklıyoruz. Evet. Menümüz şu şekilde. Para altın menüsü, yarış menüsü, eğlence menüsü. Eğlence menüsünde zaten kitle arabalara binme olsun, arabaları dans ettirme olsun, uçurma olsun. Arabalar, başkalarının arabalarını son hız yani katrilyonluk hızlara çıkartıp uçurma olsun. İstediğinizi yapabiliyorsunuz.
Profil menü, e, mesela e, taç, bazı insanlar çok oynayanlar başarılardan taç kazanıyor ya. Buradan onu siz beleşten alıyorsunuz. Modifiye menü, görev menü, görevleri bitiriyorsunuz. U F O menü, Chrome menü. Buradaki Chrome menüyü ben denedim. Düzgün çalışmadığı için boş verdim. Ben G G üzerinden yapacağım Chrome'u. Ek parçalar. Hah, beygir menüsü. Buradan bin altı yüz doksan beş direkt yapıyorsunuz. İsterseniz de hız hileli bin dokuz yüz, bin altı yüz doksan beşte yapabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Bunu, bunu da böyle kullanabiliyorsunuz. Şimdi ilk olarak biz bir para kasalım bu hile menüsünden. Şuraya tıklayalım. Para altın menü. İlk başta bir altın şey edelim. Altın menüsü. Özel coin. İlk bir coin'i dolduralım. Sıfır coin'imiz var çünkü. Çok uçuk bir şey girmeyelim. yirmi bin girelim şimdi biz buraya. Şöyle yazalım. Şuradaki klavyesine yirmi bin. yedi, yedi nereden çıktı? Heh, tamam. Coin'e tıklayın diyor. Coin'e tıkladık. Geri çıktık. Evet, paramız burada hazır. Eğer para bitsin istemiyorsanız, yani paranın bitmesini istemiyorsanız gene mod menüsüne giriyorsunuz. Para altın menü. Altın menü. Coin'i dondur dediğiniz zaman altınız bitmeyecek arkadaşlar. Üstüne üstlük zaten dünya paz-, bunu yaptığınız zaman dünya pazarı da gitmiyor. Öf, gene mi dondun ya? Heh. Dünya satışı da gitmedi görmüş olduğunuz gibi. Araba güncel. E şimdi bir araba alalım buradan Chrome'u göstermek için. Şöyle. Şu en sondaki ara, en sondaki siyah arabayı alalım. En iyisi ben alayım geleyim. Evet. Böyle şu şekilde masaya geldim. Kamerayı sabitlemek için iki el kullanacağım çünkü. Görmüş olduğunuz gibi bu arabayı aldım. Coin'im bitmedi. Şimdi buna gelin bir Chrome basalım. Ama Chrome'u basmak için dediğim gibi ben Game Guardian'ın kendi şey, özel şeyini kullanacağım. Yani bunun hazırı kullanmayacağım. Hazırı kullandığınız zaman arada olmuyor çünkü çok zorluyor. G G'nin kendisinde yapmak daha güzel. Buradan çıkmak için çıkış. Çıkış yapıldı. Bakalım. Evet, çıkış yapmış. Buradan tamam diyoruz. Böyle menümüz burada. Şimdi araba güncellemeye diyoruz. İlk önce yapmamız gereken ufak tefek ayarlar var arkadaşlar. Şöyle girdik. Böyle ya. Şöyle, e, aynasala geliyoruz. Bekliyoruz.
Donmadı. Niye basmıyor? Ha, bastı. Aynasala geldik. Aynasalı şu şekilde fullüyoruz. Burada en tepede olacak. Ondan sonra tekrar basarsa yansıma da şu şekilde en yüksekte olması lazım. Aynasala geliyoruz. Aynasalda kalıyoruz. Daha sonra Game Guardian'a geliyoruz. Büyüteç. Buna tıklıyoruz. Ondan sonra bir yeni arama. Float yazacak. Şu float'ı seçelim. Evet. Şu an arıyor. Biraz yavaş gidiyoruz. Evet. Daha sonra şu aynasalı, yani şu aynası, şu noktayı, şu noktayı şu şekilde en aşağı en dibe çekiyoruz. Game Guardian'a tıklıyoruz. Ve yine şu bölüm çıkacak yine karşınıza otomatik olarak. sıfır yazıp ara diyoruz. Ondan sonra yine noktayı şöyle en yukarı, en yukarı, telefon zorluyor, en yukarı getiriyoruz. Game Guardian bir ve ara. Aşağı indiriyoruz. Tekrar sıfır ara. Yukarı çıkartıyoruz. Çıkartabilirsem. Evet, çıkarttım sonunda. Tekrar Game Guardian bir ara. Aşağı indiriyoruz. sıfır ara. Yukarı. Şöyle tam yukarıda olması lazım. Daha sonra tekrardan şöyle bir ara diyoruz arkadaşlar. Şu menü gelecek size. Şu menü gelene kadar bunu yapıyorsunuz. Bunu tekrarlıyorsunuz. Bu menü geldi. Daha sonra şuradan e, baloncuk içinde kalem işareti var. Buna tıklıyoruz. Böyle bir menü gelecek. doksan dokuz yazıyoruz. doksan dokuz şu şekilde. Daha sonra evet'e tıklıyoruz. Ve arabamız kromlu olacak. Tabi olmadı. Telefondan kaynaklı. Eğer sizde de olmazsa bu aynı işlemi şu şekilde yapın arkadaşlar. Şu şekilde şunu aşağı getirin. Game Guardian, Büyüteç. Bu sefer aramayı sıfırdan başlatın. Yeni arama deyin. Ve az önce yaptığımız işlemleri tıpatıp aynısını yapın arkadaşlar. Ben tekrar yapıyorum şimdi.
Evet, Reeder'dan gına geldikten sonra kendi telefonumdan göstereceğim nasıl yapıldığını. Zaten indirme aşamasını göstermiştim Reeder üzerinden. Chrome aşamasını kendi telefonumdan göstereceğim daha rahat bir şekilde. Yine aynı şekilde gireceğiz uygulamaya şu şekilde. Game Guardian. Şimdi aradaki hız farkına bakacaksınız arkadaşlar, anlayacaksınız beni. Tamam. Başlat. Başladık. Car Parking'e girelim. Şöyle döndürelim ekranı bana doğru. Şöyle. Ekran parlaklığını biraz düşüreyim. Çok parlak çıkıyor. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi buyurun giriş hızı işte. Reeder mı bu mu? Arkadaş ve görmüş olduğunuz gibi zaten yan hesabımla giriş yaptı. Ana hesabım orijinalde. Şimdi size kısadan bir Chrome nasıl yapıldığını göstereyim. Yine şu araba şu araba üstüne Chrome yapalım. Araba güncelleme. Dış mekan. Şöyle aynasalı yine deminki gibi fullüyoruz. Yansımayı da fullüyoruz. Aynasala geri dönüyoruz. Game Guardian. Şöyle kapatalım. Yine Car Parking'i seçiyoruz. Büyüteç. Yine başlıyoruz şimdi. Bir yeni arama. Florat. Ondan sonra tekrar aynı şekilde aynı işlemi devam ettiriyoruz. Evet arkadaşlar, yine menümüzü açtık. Yine kalem doksan dokuz. Evet. Ve Chrome'umuz hazır arkadaşlar. Şimdi tekrardan sakın Chrome yaptıktan sonra sakın aynasalla uğraşmayın. Aynasalla uğraşırsanız Chrome G G. Tekrar baştan yaparsınız. Arabanın rengini şu ana renkten değişeceksiniz. Şöyle göstereyim. Bu arada çekim yaptığım telefonda da yine odaklama problemi var. Arada bulanık çıkıyor. Az önce on üç T ile çekim yapıyordum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şu şekilde Chrome'la arabamız ayarlandı. Şimdi hız hileliği göstereceğim size nasıl ayarladığımı. Bunun rengini nasıl yapalım? Şöyle bir şey yapalım. Geri çıkalım. Görmüş olduğunuz gibi çiçek gibi Chrome araba. Bu yaptığımız işlemin aynısını jantlara da yapacaksınız. Aynısı oluyor zaten. Değişen bir işlem olmuyor. Yine aynı şekilde mod menümüzü başlatalım hile için. Çalıştır. Görmüş, görmüş olduğunuz gibi yine bende de uyarı verdi. Yeniden başlat. Ve ikinci denemede açtı şeyi, hileyi, menüyü. Reeder'da beş kez basmıştık açması için. Bunu da iki kez açtı. Şimdi yeniden tekrar şöyle H P menü diyoruz. H P menü.
H P bin dokuz yüz altmış beş hız hileli. Şurada diyor ki L dört iki sıfır satın alın ve G G tıklayın, tamam diyorsunuz. L dört iki sıfır dediği şey motor şu. En düşük motoru satın alıyorsunuz ve G G amblemine tıklıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi işlem yapmaya başladı. Uygulaya tıklayın. Şu uygulaya tıklıyoruz. Bak şimdi uygulaya tıklamamla P P'nin bin altı yüz doksan beş olması bir olacak. Hop. H P, araba artık bin altı yüz doksan beş beygir. Şimdi hemen test edelim. Tek oyunculuğa. Bu şekilde. Ekran parlaklığını az daha kısayım. Telefon çok şey çekiyor. Oo, yavaş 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 yavaş. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, girdiğimiz gibi araba uçuşa geçti. Şöyle tam yola şey edelim. Şu şekilde. Bakın çalıştırıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi hız hilemiz aşağı düştü. Hız hilemiz, hız hilemiz çok başarılı bir şekilde çalışıyor. Krom da aynı şekilde çalışıyor. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ben basit şekilde gösterdim. Şu şekilde.